Şu görmüş olduğunuz beyefendi taşıdı. Bence boşuna koymuşlar. Medeniyetten bayağı uzak tek başına evler var.
Ay şu böceği alsana.
Şimdi çadırımızı kuracağız. Bu ne abi?
Yapacağız biz bunu.
<laughs>
Çok acıktım. Tüpün üst kısmını unutmuş.
Şimdi daha yeni geldik. Ama şu denize bir baksana. Efsane değil mi?
Mükemmel. Havuz gibi aynı deniz şu anda.
Ya buraya kurulmayı tercih ettik. Sebebi burası biraz taşlık aslında, rahatsız edici farkındayım ama e, buranın manzarası ve denizi bizi bizden alıyor. Yani burası Biga çevresinde en güzel deniz bence burası. Vardır tabii, daha güzeller vardır da hani burası çok güzel.
Meşhur plajlardan birisi diyelim.
Evet.
Ya şu dağ görüntüsü var ya, şu görüntüyü ben çok seviyorum ya. Harika bir doğal ortam oluşturuyor.
Suyu göster mesela, su çok güzel.
Biraz yakınlaşayım ben. Sen bir yandan kur.
Aynen.
Ben suya yakınlaşacağım ve size bunu göstermek istiyorum. Suyun dibi gözüküyor. Bakın. Biraz size dalga sesi de dinlettim. Harika.
Şöyle hazırlığımızı göstermek ister misin?
Ya şu an ortam bu kadar karışık. <laughs> Ama hepsini şimdi düzenleyeceğiz.
<laughs> Bunların hepsini, bunların hepsini şu görmüş olduğunuz beyefendi taşıdı.
Ya biraz ben de taşıdım şimdi.
Tabii tabii. Eş, doğru, eşim de biraz yardımcı oldu tabii.
Benim hakkımı yeme. Şu anda koyda bizden başka kimse yok bu arada arkadaşlar. Bakın bomboş.
Ben aynen bunun özgürlüğünü de çok seviyorum.
Şöyle göstermek istiyorum size. Başka hiç kimse yok. Bize özel.
Bunun özgürlüğünü de çok seviyorum. Yani sakin olması, kimsenin olmaması bizi biraz daha ferahlatıyor. Daha çok rahat ediyoruz yani. Daha huzurlu oluyoruz.
Hem daha rahat çekim yapıyoruz hem de normal hayatımızda da bunu tercih ediyoruz.
Ha. Aynen. Şimdi çadırımızı kuracağız. Ama ben daha önce çadır kurmadım. Açıkçası videoda izlemedim. <laughs> Nasıl olacağını da bilmiyorum.
Hiç bilmiyoruz.
Şimdi aynen ilk defa çadır kuracağız.
Şu an ilk defa kuracağız.
Bakalım ne olacak.
Çadırı alalı da aylar olmuş.
Aynen. Şimdi bugüne nasipmiş.
Öyle duruyordu kenarda. Onu bağlayayım mı ben bir yere?
Nasıl açılıyor bu? Şimdi şöyle aç. Ana, oo, bunda bir ton iş var. Harbi diyorum, bir sürü iş var.
Sen beni yönlendir, tamam mı? Onun tepeliği, güneşliği.
Tut bakayım. Biz bu çadırı kurabilir miyiz ya?
Ah, çok kolay ya. <laughs> Şunu yukarı koyayım ya.
<laughs> Aa, aslında çok şey değil ya. Zor değil gibi duruyor.
Değil mi? Zaten parçalar da birleşik gibi.
Aynen. Benim anladığım kadarıyla.
Aa, bu kapı kısmı diğer tarafa, deniz tarafına bakacak.
Tamam.
Bayağı da büyük yalnız bizim çadırımız.
Aynen.
Altı kişilik kaldık ya. Şunlara taş mı koyulacak üstündeki? Ha yok, odun sopa.
Anlayabildiğim kadarıyla şu demir çubukları buralardan geçireceğiz. Bakalım kaç tane demir çubuğumuz var.
Tamam.
Sonu, o sonu gelmeyen çubuklar. Vallahi <laughs> Bu ne abi?
Nasıl yapacağız biz bunu?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Sonu gelmeyen çubuklar. Ha, iki tane. Ha.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bana sadece manevi destek oluyor eşim.
Anlamıyorum, ne yapayım?
<laughs> Herhalde böyledir.
Güneşte yandık ya. Ay sanki ortaya çıkıyor gibi.
Oo.
Ya da rüzgar mı şişirdi?
<laughs> Rüzgar şişirdi. Ben de orayı yok.
Bu çadırı beceremiyorum.
Umarım böyledir bu arada. Hani onu da bilmiyorum açıkçası.
Çok acıktım.
Her videoda açlıktan bahsediyoruz ama gerçekten <laughs> açız yani. Şu anda hiçbir şey yemedik. <laughs>
Bizim videolar açlık ve yorgunluk.
Aynen.
Şu çadırı kuramazsak bize tüh.
Vallahi öyle. O kadar büyük ustayım ki bunlar arttı. <laughs> Bunları bence boşuna koymuşlar. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Ben sana söyleyeyim. İçme suyu getirdik. Biraz fazla yıkarız mıkarız ama yıllardır çadır kuran birisi olarak tabii ki bunu denizde soğutacağım.
<laughs> Evet, suyun içine koyacağız şimdi damacanayı serinlesin diye.
İnşallah denize gitmez su. <laughs>
Dik koysana onu, dik koy.
Tamam, birazcık soğur en azından. O çarptıkça soğur. Semaver için su alalım da suyu boşuna koyduk oraya.
Evet, önce suyumuzu alalım, sonra tekrar koyalım.
Tabii uzun süredir yapmadığım için biraz pis. Bunu çalkalamamız lazım.
İyice yıkayalım onu.
Şimdi suyumuzu alalım. Semaveri nerede yakalım? Şurada yakalım. <laughs> Zahmetli işler ya. Kolay değil.
Çok eşya taşıdık.
Zevkli işler, güzel şeyler, farklı bir aktivite ama zor.
Ama her şey buranın keyfi için değer bence.
Bence de değer. Bizim Allah'tan bu tarz hazırlıklarımız var. Ben yazın topluyorum, bunun gibi on on beş çuvalım var. Mangal için olsun, semaver için olsun. Benim odunlarım falan hep var.
Çayı en son mu vereyim?
Aha.
İyi ki odunları biriktirmişsin.
Değil mi? Yeteri kadar soğudu. Şimdi benim dahiyane bir planım var. Mangal tutuştururken, semaver yakarken her zaman bu taktiği kullanırım.
Evet, size taktik geliyor Yasin Bey'den.
Çalama. Bu çok pratiktir. Mangalı çok çabuk tutuşturur. Semaveri çabuk tutuşturur. Şimdi göreceğiniz üzere, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yaklaşık ben bunu bir dakika ya da iki dakika tutuyorum. Hemen alev alıyor.
Ben de dumanı tutuyor zaten.
Bu kadar uğraştan sonra ben arabada acil durumlar için şort ve havlu getiriyorum. Bu kadar uğraştan sonra ben denize gireyim ya.
O keyfini sen çıkaracaksın buranın.
Aslında deniz deniz planım yoktu ama bir ıslanayım.
Ya süper. Ben getirmediğim için deniz için mayo falan <laughs> ben sadece ayaklarımı sokarım.
<laughs>
Elinize sağlık.
Ne demek? Her zaman. Sen de fırsat oldukça mesela buraya odun çıkarıyorum. Ufak ufak semaveri besle.
Evet.
Aslında yapacağın yok da işte öyle.
<laughs>
<laughs> Tabii bu şalamanın dezavantajı var. Biz şimdi tüpte sucuklu yumurta yapacağımız için ya bunu sökmemiz lazım. Tek dezavantajı o. Yoksa güzel bir şey. Benim normalde böyle hep küçük tüpte duruyor ama sucuklu yumurta yapacağımız için şu anda bize bunun ocak kısmı da lazım.
Evet, sahilde sucuklu yumurta yapacağız birazdan. Aslında Yasin onu bekliyor.
Aa, bunun tep bunun tepesini arabada unutmuşum ya. Onu ben bir koşu alıp geleyim.
Tamam, sen al, bekliyorum ben burada. Şu anda Yasin ocağın üst kısmında bir şey var. Adını tam bilmiyorum. Onu almaya gitti arabaya. Ben de burada bekliyorum. Denizin dalga sesi o kadar huzur veriyor ki. Uykum da geldi. Bir yandan karnım aç, bir yandan uykum geldi. Şu an gözümü kapatsam uyurum burada. Aslında çadırımızı kurduk. Çadırımız şurada. İçine girsem direkt uyurum yani. Benim her şeyi çok bilen eşim tüpün üst kısmını unutmuş. Bir de ben her şeyi tam yaparım diye de söyler yani.
<laughs>
Şimdi mecbur ateş yakacağız. Bakalım yaksın şimdi ateşini.
Arkadaşlar şunun üstünü tüpü hani ha, aynen.
Orta kısmını unutmuş.
Yani yumurtayı tavaya pişirmek için bir tane şey var, aparat. Onun ismini unuttum. Onu getirdim. Hatta ben gelirken de eşime dedim ki kesinlikle dedim hani bu lazım. Bunu muhakkak koymamız lazım dedim. Ama ne hikmetse koymamışım.
Nerede? Nerede acaba?
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben görevimi yaptım, her şeyi koydum, sen onu koymamışsın.
Şimdi ne yapıyoruz? Konsept değiştiriyoruz. Allah'tan ki odunumuz falan var. Şimdi hemen koyacağız odunumuzu.
Fazlasıyla. Tam bir doğal ortam olacak şimdi. Bir de ateşimizi de yakalım.
Aynen, tam doğal alalım.
Şunu birazcık semavere odun koyayım. Besleyelim değil mi?
Akılsız başın cezasını hem ayaklar çekti hem eller çekti vallahi.
İkisi bir arada.
Olsun, bence bu da bir güzel bir deneyim oldu ya. Moral bozmak yok.
Tadını çıkarıyoruz anın.
Aynen. Arkadaşlar hayatta bir sürü eksiklikler var. Genelde YouTube'da, Instagram'da hep her şeyin en güzelini koyuyorlar ama hayat öyle değil yani.
Biz eksikliklerimizle buradayız. Doğal. <laughs>
Aynen. Ne kadar yapabilirsek. Yine bizim eski sistem kurtarıcı.
Ateşi yakıyorsun ama sucukları doğramadık.
Aa, doğru.
Çay demlenmedi. Bir de biz onu nasıl pişireceğiz? Tavayı neresine koyacağız?
Böyle bir yandan bir şey yapacağım. Taş koyacağım işte. Taşı o yüzden getirdim.
Ha.
Eskiden insanlar nasıl yaşıyormuş ya? Doğalgaz yok, bilmem ne yok. Gerçekten zor. İnsanların eğlenmeye vakti bile yok. Sabah kalkıyor, çamaşırları denizde yıkıyor, suda yıkıyor, geliyor, ateşini yakıyor, yemeği yapıyor.
Sadece hayatta kalmak amaçları.
Sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Bütün günü ekim, biçim, hayvancılık hepsi ona gidiyor. İnanılmaz zor.
Çayı koyduğum poşet bıçak tarafından delindiği için çayın bir kısmı dökülmüş sepete. Biraz onu temizlemem lazım şu anda. Tane tane burada böyle çaylar var. Sucuk doğrayacağım. Öncelikle şu bıçağımı alayım. Sucuğum neredeydi benim?
Bir yandan da masayı hazırlayalım değil mi?
Evet. Aslında ben masa örtüsünü sereyim bence. Üstümle uyumu.
Harika.
Tabii Yasin'le de uyumlu.
Sen zaten renk işlerinde her zaman profesyonelsin. Benim hayatımı da renklendirdin.
Ay düşeceğim.
Düşmelerimiz meşhurdur. Her videoda görürsünüz arkadaşlar.
Ama taşlı ya burası, çok zor oluyor denge.
Fark etmiyor. Muhakkak bir düşüşe denk gelebilirsiniz yani.
Çadırı alakasızmış gibi düşünmeyin ama bu sıcak havada gerçekten çok lazım. Şu an çadırı niye kurmuşlar diye düşünebilirsiniz. Ama şu anda serinlemek ihtiyacımız var gerçekten. Çok da sıcak hava ve serinlememiz lazım.
Evet.
Çayın demlenmesi enfes oluyor.
Mis gibi kokuyor. Elinize sağlık beyefendi.
Eyvallah.
Sucuğu da Biga'da kasaptan aldık. Çok güzel kokuyor. Tam bir gerçek sucuk yani, bakın.
Bir tane versene.
Bayağı güzel. Çiğ.
Ben yerim.
Çiğ bir şekilde.
Of, severim.
Küçüğünü vereyim. Al.
Bayağı acıktım.
Evet, çok acıktık. Evet, önce tereyağını koyalım tavanın içine.
Hı hı.
Ay, erimiş sıcaktan tereyağı. Evet.
Hemen ocağın üstüne koyalım.
Şunu çöp poşetine doğru şuraya sıkıştırıyorum. Çöp poşetine koyalım.
Şöyle bir düzenek kurduk arkadaşlar. İnşallah olur.
Hatta yağ olmuş gibi ben artık sucukları koyayım bence. Ay, elbisem tutuşacak, korkuyorum da bir yandan.
Bence de.
Bayağı doğal bir şey oldu. Ocak oldu ama yağ hiç bu tarafa gelmiyor bak, bu tarafa. Dur şöyle yaparım ben.
Sen onu yavaş yavaş karıştıracaksın aynen.
Tamam.
Zor şartlarda yapıyoruz. Bununla olmuyor bu. Isınana kadar o işimiz var yani.
Böyle pişer mi sence?
Bence pişer.
Henüz o cızırtı sesini duyamadık.
<laughs> Filmlerdeki gibi olmuyor ya.
Ateşin cızırtısı bu.
<laughs>
Yok ya, gerçekten çok zor. İnşallah kızaracak herhalde.
Ben sana söyleyeyim mi? Millet yaparken buna muhtemelen cızırtı efekti ekliyor falan. Öyle güzel gözüküyor.
Ama görüntüde de cızırtı oluyor. Bizde niye olmuyor? Biz beceremedik.
<laughs> Yok yok, olacak bence. Sadece ateş tutuşmadı.
İnşallah.
Biraz şaka yapıyoruz.
Biraz daha yavaş olacak.
Biz işin biraz da şakasındayız.
Aa, cızırdamaya başladı.
Yumurtanın başına ben geçtim çünkü eşim biraz dumandan rahatsız oldu.
Evet, isten rahatsız oldum biraz. Ben genzimi yaktı. Tavam da siyahlamış, görüyorum buradan.
Ya biraz benim hatamdan kaynaklanıyor. Ben aslında şeyi unutmasaydım. Sana o zaman ya yeni bir tava alacağız ya da bunu kalaylayacağız.
Kalaylama olmaz ki buna, bu granit.
Öyle mi? Çok biliyormuş gibi de kalaylama diyorum.
Yani kalaylama ne alaka, ne?
<laughs>
Ciflenir bu.
Her şeyi bilen Yasin. Tamam.
Vallahi tavam da ziyan oluyor.
Biraz sıcakmış ya.
Evet, benim elim çok yandı kırarken.
Tuzunu da atalım şöyle.
Evet. Kapağını açtın mı?
Kapalı. <laughs>
Kapağı açmadan tuzunu atıyor.
Biz fazla tuz atmıyoruz zaten.
İnsanlar yavaş yavaş yüzmeye geldi bu arada. Az önce yalnızdık, güzeldi. Şimdi gelmeye başladılar. Demek ki bu saatlerde öğlene doğru yüzmeye çıkıyorlar burada. Pansiyonlar falan da var bu bölgede. Hazırlık yaparken zeminin taş olması çok zorluyor. O yüzden yavaş hareket etmek zorunda kalıyorum. Şöyle koyalım.
Tabi bu arada da yumurtamız soğuyor tabii ki.
Birazcık soğuk yumurta yiyeceğiz. Ama olsun, lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bize afiyet olsun. Yeni başlıyoruz kahvaltıya. Saat kaç oldu bu arada?
on iki oldu.
Evet, öğlen saati oldu. Biz sabah çıkmıştık yola. Çok acıktık ve çok <laughs> yorulduk. Yine yorucu başladık.
Aynen. Ama değdi. Çok güzel oldu.
Evet, ortam şahane. Ben biraz küçük kaldım burada masanın yanında ama çayımız da mis gibi.
<laughs> Ben de. Simitler taze. Birkaç tane sinek var ama.
Hmm. Semaverin tadı çok başka oluyor ya.
Değil mi?
Kesinlikle normal çaydan çok daha başka. Tavam simsiyah oldu bu arada.
<laughs>
Yani bilmiyorum ondaki o lekeler nasıl geçecek. Geçer mi, geçmez mi?
Bakacağız. Hayat bir deneyim.
Hmm.
Bizim mottomuz neydi? Hayat bir deneyim. Hayatta iyi şeyleri deneyimlemek de var, kötü şeyleri de deneyimlemek de var. O yüzden kötü olmadan iyi şey anlaşılmıyor. Pozitif olmak lazım. Her zaman iyi taraftan görmek lazım.
Evet, yalnız ben yumurtanın güzelliğinden şu an konuşamıyorum. Çok lezzetli olmuş. Acaba taşta pişirdik ya biz bunu.
Aynen.
Odun ateşinde. Onu da ondan kaynaklı mıdır?
Orijinal ateş olduğu için. Semaver de öyle.
Mükemmel bir çay ya. Bu arada biz aslında normalde Şahmelek Koyu için yola çıkmadık. Burayı biliyoruz da biraz bir tık daha bize uzak diye. Yakınlarda yer alan Karabiga tarafında Söğüt Yalı Koyuydu sanırım adı. Oraya doğru yola çıktık. Fakat yolu kapatmışlar böyle değil mi? Toprakla falan kapatmışlar. Yani varmamıza bir buçuk kilometre kala o koya kapalı olduğunu fark ettik. Hemen tabii benim aklıma Şahmelek geldi. Direkt navigasyona buraya yazdım. Buraya geldik ama iyi ki de gelmişiz çünkü burası da efsane bir yer. Çok güzel. Söğüt Yalı'ya hiç gitmemiştim. Bilmiyordum, yakın diye seçmiştim.
Yalnız gelirken bir şey dikkatimi çekti. Medeniyetten bayağı uzak tek başına evler var. Mesela bak bizim kaldığımız ev bir tatil sitesi. Yanımızda ev var, önümüzde ev var. Tamam denize sıfır, yine şehirden uzak ama yanımızda evler var bir sürü. Ama burada en yakın ev bir kilometre adama. Hiç kimse yok. Sen böyle bir yerde yaşar mısın?
Evet, burada çok tek ev var. Ben böyle bir yerde yaşar mıyım? Ya benim için deniz olsun. Tek tük evler varsa, eğer güvenli bir bölgeyse yaşarım ben yine. Ya güvenilir olup olmamasına bağlı bir durum aslında.
Ben de yaşarım aslında ama geçen sene biz evlilik yıl dönümümüzde adaya gitmiştik. Aynı meseleyi yine kendi aramızda konuşmuştuk. Adada yaşar mıyız diye. Orada da işte sağlık imkanları kısıtlıydı, alışveriş imkanı kısıtlıydı. O yüzden negatif puan vermiştik yani. Hani olmaz demiştik.
Ama gittiğimiz adaya da bağlı olabilir. Çünkü Avşa'ya gitmiştik.
Avşa, evet bize biraz küçük geldi.
Evet.
Başkası için
İmkanları biraz kısıtlıydı ya, imkanları.
yazlık için güzel olabilir ama hani sürekli yaşamak adına imkanları kısıtlıydı.
Sineklerle de mücadele veriyoruz. Çok sinek çıktı öğlene doğru. Bu kadar yoktu geldiğimizde. Ya da yemekleri koyduktan sonra sinekler çoğaldı.
<laughs> Aynen. Olsun. Moral bozmak yok.
Anın tadını çıkarıyoruz. Her şey doğal.
Kendi evimizi böyle her şeyden uzak mı yapsak?
Yok ya, o kadar her şeyden uzak olmasın bence. Bu arada kaşarlar erimeye durmuş. Kaşarını vereyim senin ben.
Hmm. Yok, koy öyle alayım ben. Bu
Bence bizim oturduğumuz yer şu anda ideal.
Bu arada benim bir hayalim var. Temel atıldıktan sonra, temel betonlar atıldıktan sonra evin geri kalanını komple ben kendim yapacağım. Böyle bir hayalim var.
Yapar. Evet. Ya ben de Yasin yapmasını istiyorum. Çünkü ustaya ne kadar söyleseniz de detay verseniz de tam olarak istediğiniz gibi olmuyor bence. Yani e, ev satın almaktansa eğer bütçe varsa evi yapmak daha mantıklı geliyor. Daha istediğimiz gibi, hayalimizdeki gibi bir ev olacağına inanıyorum.
Sonuçta ben bir usta değilim ama şu anda kendi evimin bütün işlerini kendimiz yapıyoruz. Yani duvarda, sıvada, bir katlı ev için tesisatını, her şeyini yapabiliyorum. Zaten yapıyorum yani. O yüzden öyle bir hayalim var. İnşallah gerçekleştirebilirim.
İnşallah olacak ileride, ben inanıyorum. Sen denize girecek misin birazdan?
Ya ben buraya gelirken aslında <laughs> hiç denize girme hedefim yoktu ama suyun temizliğini görünce inanılmaz canım çekti. Biz zaten hani sürekli denize girme imkanımız olduğu için ben denize çok şey yapmıyorum, girmiyorum. Ama bu deniz bizim oradakinden de güzel. Dolayısıyla aynen.
Cam gibi parlıyor deniz.
Dolayısıyla arabada acil durumlar için hazır ya.
Çadırda hemen üstünü değiştirirsin.
A- aynen. Hemen gireceğim.
İlk defa çadırımızı kurduk biliyorsunuz.
Evet.
Hayatımızda ilk defa çadırımız oldu.
<laughs>
Giyinme kabini olarak kullanırsın. Birazcık bence serinle.
Yalnız ne kadar büyük bir ihtiyaç değil mi? Şu ortamda bak, güneşin içinde falan.
Kesinlikle. Ben şu an o kadar güneşin altında kaldık ki bakamıyorum. Zor bakıyorum kameraya.
Aynen.
Denizdeki insanlar da güneş dikleştikçe çıkmaya başladı denizden.
Geçen sene de geçen sene de buraya geldik. Şezlong üç yüz liraydı değil mi?
beş yüzdü galiba.
beş yüz müydü? Yani bir şezlong mesela beş yüz lira vermeye insan şey... Zaten çadır kaç para? <laughs> Çadır iki şezlong parası.
Çadır evet ya, sekiz yüz liraya bin liraya halledilebiliyor. Ya yerine göre şezlong da tutuyoruz ama şu an gerek yok bence. Bu arada karşısı, kamerada tam net çıkıyor mu bilmiyorum. Tam karşımızda yer alan yer Tekirdağ'ın e, ilçesi olan Şarköy. Aynı zamanda Kumbağ da var orada. Yani aslında ikisini karşılıklıyız şu anda. Şarköy Kumbağ arasında bir yere bakıyoruz. Tekirdağ manzaralı kahvaltımız var bugün.
<laughs>
Sana poğaça da vereyim.
Kim derdi ki İstanbul'dan geleceksin, yıllar sonra Çanakkale'de yaşayacaksın, Tekirdağ manzaralı kahvaltı yapacaksın. <laughs>
Şu an İstanbul'da hayata devam etseydik mesela. Evet, İstanbul'da da güzel yerler var. Fakat çalışma hayatından, yoğunluktan dolayı bence çok sık yapamazdık bunları.
Biz İstanbul'u diğer insanlar gibi kötüleme taraftarı değiliz. İstanbul'da işi olanlar var, orada çalışabilirler, buralara gelemeyebilirler ama biz bize daha uygun olması sebebiyle övüyoruz bu hayatı. Yoksa İstanbul'da da yaşanabilir. Zaten nitekim ikimiz de İstanbul'da büyüdük.
Aynen. Ama tercihen buraları seviyoruz biz.
Ama aynen. Ama artık beni boğuyor yani. Ben mesela ne zaman izne gitsem gerçekten ikinci günden sonra sıkılıyorum yani.
Ya hep bir de bildiğimiz yerler genel olarak. Tabii İstanbul gez gez bitmez ama kalabalık bizi bunaltıyor artık. Alıştık burada yalnız hayata. Oradan da bir sesler geliyor. Yüzen insanların bağırtıları.
Bir insan yüzerken niye bağırır çağırır? Boğulmuyorsa niye bağırır çağırır?
<laughs> Burada yakınlarda pansiyonlar var. Orada kalan insanlar yüzmeye geliyor bu koya da. Ama pansiyonlar ne kadar iyi bilmiyoruz yani. Pek bilgim yok.
Dürüstçe konuşmak gerekirse pek iç açıcı değil.
Yani kötülemek istemiyoruz.
Yani pek öyle durmuyor, evet. İyileri vardır mutlaka.
Aynen vardır.
Bilmiyoruz ama gördüklerimiz pek hijyenik gelmedi bize.
Ama Şahmelek gerçekten güzel yani.
Koy süper, mükemmel.
Süper.
Bir gün seninle ekmek yapalım mı? Ekmeğe bakınca aklıma geldi.
Sahilde mi evde?
Hayır canım, sahilde nasıl yapacağız, o kadar değil.
<laughs>
Şunda bile ne aksilikler yaşadık, ekmek yaparken düşünemiyorum. Bir gün evde ekmek deneyebiliriz.
Olur. Zaten zaten ben bu kanalı açıkçası Deneyim T V gibi bir şey düşünüyorum.
Doğal yöntemlerle ekmek. <laughs>
Yani yapmadığımız şeyleri yaparak kayıt altına almaya çalışıyorum ve böylelikle yaşadığımı hissediyorum.
Değil mi? Güzel olur.
Tabii yapalım.
Şurada az önce koya girerken, yani şu, şu ileride yolun başında diyeyim, o kadar güzel bir bungalov gördük ki mükemmel. Yani denize sıfır manzara falan, biraz da yüksek. Hatta kiralanıyor falan diye düşündük. Tam o sırada da sahibi giriyordu. Yasin sordu, abi burası kiralanıyor falan diye, özel mülkmüş. Biz bungalov gibi tutuluyor diye düşündük.
Harbi güzeldi.
Çok güzeldi ya gerçekten. Sabah o manzarayla uyandığını düşünsene.
Aynen. İnsan hep daha fazlasını istiyor değil mi? Yani sahip olduğundan bir türlü, aslında şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
İnsan her seferinde değişiklik istiyor. Daha fazlasını değil. En iyiye de sahip olsak aslında bir değişim istiyor.
Kesinlikle.
O yüzden ben her zaman diyorum, bir insanın bir normal bir evi olacak, bir de yazlı olacak. altı ay orada yaşayacak.
İkisine bakmak da çok zor işte.
altı ay orada yaşayacak, altı ay burada yaşayacak. Normalde öyle olması lazım ama <laughs> bir tane ev alsan yeter.
Türkiye şartlarında bu çok zor yani. Evet. Ha şuralarda şu yeşillik alanlar falan var ya, evlerin gözükmemesi bile, o betonarme rezidans tarzı binaların gözükmemesi bile o kadar huzur veriyor ki bana şu anda. Ben eskiden, daha doğrusu pandemi öncesinde çok farklı bir kafaya sahiptim. Yine tabii sahil falan seviyordum ama yani ileride işte rezidansta oturma hayali falan filan, böyle daha kalabalık seviyordum daha. O zaman öğrenciydim ama.
E, eşim bayağı bir hayalperesttir.
<laughs> O zaman öğrenci olduğum için daha kalabalık ortamları seviyordum.
<laughs>
Pandemiden sonra ben müstakilci oldum. Yani böyle nerede insanlardan uzak yer var, sakin, işte tek katlı ya da iki katlı müstakil ev. Rezidans asla sevmiyorum. Yani çok param olsa dahi ben asla rezidanstan almam ev. Giderim villa yaparım.
Ama biliyorsun ki sahilde yaşam da zordur. Bunu size anlatacağız arkadaşlar. O kadar zannedildiği...
Başka bir videoda bunu anlatabiliriz.
Tabii. O kadar zannedildiği kadar kolay bir iş değil yani. Elektriği, suyu, bilmem ne, her şey kendin uğraşırsın falan filan. Bunların detaylarına gireceğiz.
Her gittiğimiz yerden bana hediye alıyoruz. Hani burada nereden alacağız şimdi?
Buldum.
<laughs> Ne buldun?
Ba- bahçemize taş.
<laughs> Ama o düz bir taş.
Nasıl?
Burada özel bir gün, tam yıl dönümümüz olduğunu hayal et. Bana ne hediye ederdin? Özel bir hediye bulacaksın buradan.
Ha, biraz düşünmeme fırsat var o zaman.
Düşün. Süre başladı. Ben de düşüneceğim bu arada. Ben Yasin'e buradan özel bir hediye. Başka hiçbir dışarıdan eşya alıp tamamlamak yok. Burada olanlarla yap.
Buldum. Buldum.
Ne?
Sen hiçbir zaman bulamayacağın bir şey.
Tamam söyle.
Sana gider zeytin getirirdim.
Hayır, şu an bu ortamda.
Tamam, burada.
Nerede zeytin var burada?
Bak orada zeytin ağacı var.
Hani?
Zeytini bana yıl dönümü hediyesi mi verirdin? Daha özel bir şey diyorum ama.
Şu an tamam. Şu an burası vahşi bir ortam değil mi? Hayatta kalmak için senin yiyeceğe ihtiyacın var ve zeytin alır gelirdin. En büyük hediye.
Sen hayatta kalacak şekilde bakıyorsun ama. Ben ne yapardım biliyor musun? Buradaki şeylere göre bakıyoruz ya. Şeffaf bir kap bulurdum, pet şişe falan. İçine burada minik taşlardan ve deniz kabukları da var biraz. Doldururdum onlardan ve biraz da deniz suyu. Sana böyle içi su ve özel taşlardan <laughs> dolu teraryum gibi bir şey yapardım. Bak bir benim hediyeme bak. Seninki direkt dalından koparıp getirme. <laughs> Biraz çabala, biraz özel bir şey yap.
Vahşi doğada gibi gidersin, ağaçtan koparır, eşinin önüne koyarsın. Al ye.
Ben süslerdim, süslemeyi tercih ederim. Sırada ne hedefim var biliyor musun? Yakın bir zamanda yaparız veya uzak bir zamanda bilmiyorum. Yani bir gecelik karavanda kalma hayali. Yani bir karavan kiralayıp deneyim sevdiğimiz için biz çift olarak biz her şeyi böyle denemeyi seviyoruz. O yüzden de bir gecelikte karavan. Yani karavan satın almak falan değil. Biz böyle hani deneyelim, kiralayalım, o günlük tadını alalım. Yeter, değil mi?
Çok güzel.
Bir gün bunu yakın bir yerde yapabiliriz.
Aynen. Bungalov'u zaten balayında yapmıştık.
Evet ama tekrardan bir bungalov ya da tiny house tarzı bir yerde kalabiliriz.
Aynen. Sakin kafayla değil mi?
Evet, hiçbir şey düşünmeyeceğiz.
Sakin kafayla bir bungalov. Aynen.
Hiç o düğün telaşesi falan olmadan daha sakin bir kafayla mangal yaparız.
Oo, işte bak biliyorsun.
Sana bunlarla geleyim.
Aynen. Mangalda ne kadar usta olduğumu da biliyorsun.
Evet. Bungalov olsun. Tabii bunlara vaat etmiyoruz arkadaşlar. Yani <laughs> hayalimi söylüyorum. Tiny house veya bungalov.
Ama neden olmasın?
Ee, karavan. Bunlar bir gecelik ama ufak tatiller ve yakın yerlere. Zaten biz şimdi jeopolitik olarak güzel bir noktada yaşadığımız için biraz Çanakkale'yi de öveyim yani. Etrafımız bunlarla dolu. O yüzden rahat yapılabilir bütçe ayarlandıktan sonra. Karavanı Kaz Dağları'nda kiralayabiliriz. O tarafta tatil yapabiliriz.
Evet.
<clears throat> Mükemmel oranın havası da. Çok da uzak değil bize zaten orası.
Seni bir gün Çanda Termal Otel'e götüreceğim. Orada alabalık tesisi de var. Kaz Dağları'nın dibinde. Ben oraya ilk gittiğimde böyle biraz ciğerlerim acıdı. O kadar tertemiz bir oksijen ki ilk defa indim. Bir çektim böyle içime. Hayatımda ilk defa böyle ciğerimin acıdığını hissettim. Şimdi senin de onu deneyimlemeni istiyorum yani.
Çok güzel. Kiremitte kaşarlı alabalık sözü alıyorum o zaman senden.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Arkadaşlar şahitsiniz.
Söz. Söz.
Sözü aldım. Hep gözlükle konuştum ama güneşten asla bakamıyorum. Alerjim var. Yani şöyle şapkamı getirseydim şöyle bir bakabilirdim ama yok, bakamıyorum şu anda. Mecbur yine gözlüğe geçeceğim. Bugün sizi turuncu görüyorum.
Ben Ben de gözlük meselesine kısa bir açıklama getireyim. Gerçekten e, benim gözlerim de rahatsız güneş açısından ve bunlar numaralı gözlük. Sanki sürekli güneş gözlüğüyle takılıyormuşum gibi bir hava olmasın.
<laughs> Matrix gibi gözlükle.
Aynen. <laughs> Güneşten rahatsız oluyor ve numaralı güneşli gözlük aldım sırf onun için. Ondan dolayı yani artistik bir görünüm için uğraşmıyorum yani aslında.
<laughs> O mecbur. Yazın hep böyle. Ben de işte biraz alerjim var.
Ayvalık tatilimiz çok güzeldi. Ya benim unutamadığım tatiller arasında diyebilirim. Hatta başta gelir. Ben Ayvalık'ı zaten çok seviyorum.
Balayımız da çok güzeldi. Balkanlara gittik ama Ayvalık'ın tatlı bir havası oldu yani. Şöyle iki üç günlük bir kaçamak müthişti yani.
Evet.
Ortam güzeldi.
Daha yeni bir yıllık evli, evliliğe yakındık değil mi?
Evet.
Daha tam bir yıllık evli bile değildik.
Bir de bir de manzaralar enfesti. İnsanın nefesini kesiyor yani. Daha önce ikimiz de Ayvalık'a gitmiştik ama e, evet e, eşimle birlikte deneyimlemek daha güzel oldu yani.
Ben zaten çok gittim. <laughs> Çok. Türkiye'de kendi isteğimle bir yer tercih edebilecek olsam ben Ayvalık'ı seçerdim oturmak için. Şu an burayı seviyorum da Ayvalık bir başka özel benim için.
Aynen.
O yüzden Ayvalık'ta oturanlar çok şanslısınız.
Aynen. Aynen.
Tabii ki zorlukları vardır ama ben Ayvalık'ı tercih ederdim. Sen?
Biz zaten tanışmadan önce kararımızı Ayvalık diye düşünmüşüz. Hatırlarsan aynen.
Sen de değil mi? Evet, birbirimizden bağımsız Ayvalık'a karşı bir sempati duyuyormuşuz.
Ayvalık'a karşı inanılmaz bir sevgi besliyormuşuz. Tanışınca da zaten birlikte dedik biz, hani Ayvalık muhabbeti açılınca ben de çok şaşırmıştım. Sormuştu bana nerede yaşarsın diye, ben Ayvalık demiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet, ikimizin de hayali Ayvalık'ta yaşamakmış.
Belki bir gün nasip olur.
Belki inşallah. Ya orada da tam böyle ilçenin merkezinde değil. Daha biraz böyle ilçeye üç beş kilometre uzaklıkta.
Yakın köy. Yakın Ayvalık köyü.
Evet, yakın. Aynen, koylar yine koy köyleri oluyor böyle. Cunda'nın bir köyü olabilir.
Ben ben şunu söyleyeyim, normal köye de okeyim. Yani mesela Ayvalık'ın normal illa denize yakın değil de biraz içeride kalabilir. O da olur yani. Hani illa olsun diye demiyorum ama o da olabilir. Ayvalık o kadar güzel bir yer yani.
Kesinlikle ya manzara her yerden eşsiz bence. Yani kıyaslanabilecek gibi değil. İstanbul'un manzarası bir Türkiye'de.
Aynen.
Ayvalık'ın manzarası iki.
İki. Aynen.
<laughs> Hatta ayrı ayrı değerlendirilmeli. Farklı yani manzaralar.
Çeşme'nin, Çeşme Kalesi'nin de manzarasını çok beğenmiştim. Ama Ayvalık'ın manzarası bence daha iyi. Özellikle cennet,
Kesinlikle. Cennet Tepesi, Şeytan Sofrası.
şeytan sofrası. Aynen.
Buralar mükemmel. Cunda'dan zaten o şey değirmenden, Aşıklar Tepesi'nden bambaşka bir manzara.
Tabii.
Yani üç yüz altmış derece manzara var. Arkanı dönüyorsun manzara.
Mükemmel. Farklı farklı manzaralar. Biz eşimle çok fazla antik kent gezdiğimiz için orada aslında manzaradan da biraz anlıyoruz. Çok fazla manzara görüyoruz. Çünkü eski insanlar yaşayacakları şehirleri çok güzel manzaralara kurmuşlar. Asos öyle, Bergama öyle, değil mi? Efes öyle.
Evet, evet.
Efes'in gerçi çok bir manzarası yok ama.
Buradaki Parion da öyle.
Pariyo, hani aynen öyle.
Herkes bilmez Parion'u ama internete yazarsanız görürsünüz. Burada Kemer'de, Biga Kemer bölgesinde Parion Antik Kenti. Yine böyle suya sıfır, hatta buraya çok yakın şu anda, istesek gideriz de şu an <laughs> vaktimiz yok. Ben daha önce gittim bir kere. Parion Antik Kenti ismi. Denize sıfır. Mükemmel yani, çok güzel. Gerçekten hep manzaralı yerlere ve sulak bölgelere kurulmuş.
Çok güzel manzaralar gördük. Ona rağmen yine de Ayvalık diyoruz. Yani o derece bence güzel.
Ayvalık olsun bizim olsun.
Aynen.
<laughs> Şu an çadırımızın içine girdik. Çünkü çok sıcakladık dışarıda. Birazcık gölgeye geçelim ve güneşlenmeyelim dedik. <laughs>
altı kişilik çadır dediler ama hiç öyle değil. İki kişi anca sığıyoruz.
Ya iki kişilik değil de işte dört en fazla ama dört kişi bile buna nasıl yatacak ya? Gerçekten. Ya biz tam kurmayı <laughs> beceremedik.
Evet, biraz beceremedik.
Yani üstümüze üstümüze yıkılacak gibi oluyor. Ay şu böceği alsana. Böcek fobim var, duramam yoksa. Ay uçuyor. Aldın mı?
Yok, o tarafa gitti.
O oradayken ben çekim falan <laughs> yapamam.
Ben biraz yoruldum ve denize girmek istiyorum.
Girebilirsin sen. Sen gir. <laughs> Ben oturayım.